Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, dün çektiğim videoyu daha demin yüklendi. Bir sıkıntı çıktı, o yüzden yükleyemedim. Neyse, bugün dün bahsettiğim oyunu oynuyoruz. Adı Super Brawl. Mükemmel bir oyun. Şahane ve isterseniz videonun sonunda küçük bir hatırlatma ve küçük bir duyuru olacak. Neyse. Durun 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 durun. Oh, şarkı mükemmel. Şa ben biraz oynadım, şarkıyı açmamıştım. Mükemmelmiş şarkı. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Şarkı çok güzel. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Neyse, ben açılsın geliyorum. Aa, kayıt mı gitti? He, tamam. Get ready to brawl dedi de. Collect. Alalım. Tarı. sekiz lira. Ne? Benim shop'la Champagne'ı buraya tıklıyorum. Orada kesinlikle indirin. Çok eğlenceli bir oyun. Ben en son burada kalmıştım. Şimdi Patrick en güçlüsü. Patrick adam işte ya. Ama onlar adamları, bunu koyayım. Patrick Sünger Bob. Bu en güçlüsü Patrick. Şimdi buna Patrick. Buna da şu kızı koyayım bari. Fight. Hadi bakalım. Döp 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 döp. Evet. İşte bu, işte bu. Ah. Burada savaş oyunu bu ama çok sesli. O yüzden ben biraz sesini kısıyorum. Tamam, sesini kıstık. Eh. Ya basılı tut. Allah. <clears throat> Ulti bıdı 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 bıdı. Oyun oyun kesinlikle savaş işe yarıyor. Söylemedi demeyin abi, savaş işi yarıyormuş. Annem kızıyor böyle oyunlara falan. Lan Sünger Bob mal mısın niye? Pe Sen gerçek Sünger Bob da değilsin daha. Sen de. Evet.
K O bra. Oyun şiddet içeriyor ama çok eğlenceli. Savaş oyunlarını seviyorsan kesinlikle bu oyunu indir ve videoyu beğendiysen like atıp abone olmayı düşün. Like atanın Allah ne muradı varsa versin. Abone olanı dünyada istediği her şey gelsin. Yani başka bir başka isteğim yok. Oha. Bakın ne kadar çok vuruyor. Patrick aşırı çok vuruyor. Patrick zaten şu, çok şu an elimdeki en güçlü karakter. Ana ulti çekemedim. Bıdı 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 işte bu. Telif yersem üzgünüm. E, telif yemem herhalde. Küfür falan yok oyunda. Ama kan içermiyor, sadece savaş. Brawl Stars'ta mermi var. Bunda sadece dayak atıyorlar. Bunun özel gücü. Oha, yumruğunu büyütüyor. Bak bunu sevdim. Eh, eh, eh. Ama Patrick'ten daha güçsüz. Ama robot, bu bir robot, demir değil mi? Ultisi o güzel, beğendim. Allah hızlı hop bitti. Hop Allah hızlı. İşte K O kazandım. Robot ama bayağı güçlü. Patrick'ten daha iyi kullanıyorum. D D D D Stop. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Çok güzel müziği var. Oh yeah. D D O O O Hmm. Hmm, hmm. Hadi bakalım. Bu baştan sonra Ninja Dash'e geçeceğim. Ninja Dash. Sünger Baba, Sünger Bob koyarız. Petre Patrick koyarız. Petre Patrick. Buna da bu robot abimizi koyalım. Bu daha mı güçlü? Aynen, bu daha güçlü. Bu daha güçlüymüş, tamam. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Sünger Baba, Sünger Bob. İşte bu. Come on. Come on Sünger Bob. Ben gerçek Sünger Bob'um. Kapışması şu an. Gerçek Sünger Bob biziz. Başta kanal ailesi. Allah, pause oldu birden. Başta kanal ailesi her zaman bir numara. Hayır, o ulti attı. Yokuş aldı kedi, bende bu var. E, tamam. Şöyle kalkan yapalım. Tamam. Gerçek Sünger Bob biziz. Aa, ulti. Tatlandı. İşte bu. Sünger Bob. Sünger Bob. Sünger Bob kazandı. Sünger Bob. Sünger Bob. Sünger Bob. Petli'ye Petli kapışma. Aa. E. Bu arada karakterlerin tipi de şimdi sadece ultisi değişiyor. Ulti. Oha. Tek attı lan. Bra. Güçlü Petli'miz yenildi. <laughs> Neyse. Squidward'ı Squid, Squidward'ı alırım bu arada ben. Net alırım. Ne? Hop. Sonra bir de böyle çakalım. Geri geri kaç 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 geri kaç. Come on. Oha, çok güzel. Ultisi mükemmelmiş Squidward'ın. Bıdı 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 bıdı. Ulti attım. Ça ça. Çekiç darbesi atacaktım ki kazandım. Dön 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 dön. Kazandım. ikiye bir. Oh yeah. Çıkıyoruz bam. Oh yeah. Undertale'a başlamam, başlamamı isteyenler like atıp yorum atsın, bir de abone aboneyi iyi parçalasın. <laughs> Öyle öyle Undertale'a başlarım. Ama bir kişi değil. Beni izleyen herkes. Neden? Çünkü niye olmasın?
Hani yakışıklı gereken kız diyordu ya. Yakışıklı Gold. Neden? Niye? <laughs> Neden mi? Neden olmasın? Hadi Brawl Talk'ta oyununu. Neyse, videonun sonuna yaklaşıyoruz. O zaman ben hafiften küçük duyurumuza geçelim. Öncelikle sizi çok seviyorum. YouTube yeni. Öncelikle sizi çok seviyorum. Ah, öpüyorum. Neden mi? Çünkü bakın ne yaptınız. Şimdi. Bak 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 bak. Videolara bak. Şu an evet, sen sen beni izleyen kişi. Bu videolara sen izledin. Sen like attın. Evet. Ama sen abone olmadın. Güzel, tatlı mı tatlı, mük mü mük. Bizi büyütecek olan sensin. Evet, sensin. Neden mi? Çünkü bak biz kaç aboneyiz? on üç. Eğer beni izleyen kişiler gelirse on üç bin. Tamam tamam bu kadar. Eğer mesela bütün at kafası montajlarımı izleyen kişiler, size sesleniyorum. Yani izliyorsunuz, like atıyor, like atmıyorsunuz. Hadi tamam, like at, like attınız, okey. Like atıyorsunuz. Ama bir de abone olma tuşu var. Orada bir abansanız, bir bir o güzel abone tuşuna bassanız ben çok ama çok mutlu oluyorum. Like atanın ne muradı varsa Allah ona versin. Abone olanın da ne muradı varsa Allah ona versin. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bunları da bunlara da abone olmayı unutmayın. Hepsi çok sevdiğim kanallar. Çok sevdiğim. Özellikle buna abone olun. Dur, göstereceğim. Neredeydi? Neredeydi? Özellikle değil. Hepsine. Hepsine ayrı bir sevgim var. Hepsine ayrı bir sevgim. Hepsine. Mesela Game Toons'tan çek. Şöyle Brawl Stars'a kadar Brawl Stars. En sevdiğim YouTube kanalı değil. Ama hepsini aynı Aynı sevgimle seviyorum. Mesela aranızdan Lazer. Mesela Lazer. Laz. Bu videoyu sen de izliyor olabilirsin. Yani yayınlarını çok seviyorum. Yayınları çok seviyorum. İzliyorum. Brawl Stars zaten oynuyorum. Sonra başka Enes Batur zaten izliyorum. Bütün kanalları ayrı ayrı izliyorum. Teker teker bütün videolarını izliyorum. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bom.